Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Hem sonbaharda hem kışın rahatlıkla kullanabileceğiniz yeni sezon bir harika kap modeliyle karşınızdayım. Giy çık bir modeldir, boydan boya düğmelidir. Kapitonesi birinci sınıf kapitonedir. Herhangi bir atma yapmaz. Harika bir çift iplik, hem kenarları hem kollarımız. Cep detaylarını şöyle göstermek istiyorum sizlere. Kapşonu mevcuttur hanımlar. Aksesuarlı bir kapşondur. Çok şık, hem spor hem klasik, rahatlıkla kışın da kombinleyebilirsiniz. Tek renktir. Bizlere bu güzel kaplar için WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I